Merhaba sevgili gençler. Bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün öklid teoremlerini birlikte işleyeceğiz. Yalnız formüllerin nereden geldiğini sizlere anlatmak istiyorum. Hem benzerliği hatırlamış olalım hem de eğer ki formülleri hatırlayamadınız, ezberleyemediniz, o halde soruyu nasıl çözebilirsiniz? Size ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bir dik üçgende hipotenüse ait bir yükseklik çizdiğiniz zaman öklid teoremlerini kullanabileceğinizi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Teoremler dört tane sol tarafta yazıyor. iki ve üç birbirine oldukça benzer. İlk üç bağıntı benzerlikten geliyor. Şimdi birlikte benzerlik yapalım arkadaşlar. doksanı gördüğümüz zaman alfa ve beta olarak bölmeniz gerektiğini söylemiştik. Alfa ve beta, alfa ile beta'nın toplamı doksan derece arkadaşlar. Bu açı beta geldi, bu açı alfa geldi. Şekilde üç tane üçgen görüyorsunuz arkadaşlar. üç üçgeninde üç açısı birbirine eşit. Dolayısıyla üç tane benzer üçgen vardır diyoruz. Üçünde de açı açı benzerliği var. Ben açılarını alfa, beta ve doksan olacak şekilde sıralamak istiyorum. Benzer olan üçgenlerimiz A B H, C B A ve C H A. Gelin birlikte soldaki ve sağdaki üçgende benzerlik yapalım arkadaşlar. Soldaki üçgende beta'nın karşısında H var. Sağdaki üçgende beta'nın karşısında K var. Soldaki üçgende alfanın karşısında P, sağdaki üçgende alfanın karşısında H var. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda birinci maddeye bağlandık arkadaşlar. İkinci benzerliğimizi A B H üçgeni ve büyük üçgen A B C üçgeninde yapalım arkadaşlar. Küçük üçgenimizde alfanın karşısında P var. Büyük üçgende alfanın karşısında C var. Yine küçük üçgenimizde doksanın karşısında C var. Büyük üçgende doksanın karşısında P artı K var arkadaşlar. Burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda ikinci bağıntıya varmış olduk. Üçüncü benzerliğimizi ise sağdaki A H C üçgeni ile büyük üçgen C B A üçgeni arasında yapmak istiyorum arkadaşlar. Küçük üçgende beta'nın karşısında K var. Büyük üçgende beta'nın karşısında B var. Yine küçük üçgende doksanın karşısında B var. Büyük üçgende doksanın karşısında P artı K var. Burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda üçüncü maddeye bağlanmış olduk arkadaşlar. A B C üçgeninin içini boyuyorum arkadaşlar. Bu bölgenin alanını hesaplamak isteyen bir öğrenci düşünelim. Öğrenci dik kenarları çarparak da alanı bulabilir. Ne der? P çarpı C bölü iki ile ben alanı bulabilirim der. Başka bir öğrenci de ben taban uzunluğuyla yani A ile hipotenüs ile hipotenüse ait yükseklik H'yi çarparım. A çarpı H bölü iki yaparım. Burada ikileri sadeleştirdiğinizde gelen formül arkadaşlar dördüncü bağıntıdan başka bir şey değildir. Yine benzerlikle bulabilirdiniz ama ben son maddeyi alanla ilişkilendirmeyi seviyorum arkadaşlar. Bir ekran görüntüsü alıp sizler de telefonunuzla izliyorsanız telefonunuzda saklayın arkadaşlar bu bilgileri.
Nereden geldiğini bilmenin geometride her zaman avantajı vardır arkadaşlar. Şunu da söyleyelim arkadaşlar. Sorularda bunu kullanacağım. C'nin karesi yakındaki çarpı tamamı yapacağım. Ve aynı şekilde B'nin karesi yakındaki çarpı tamamı yapacağım arkadaşlar. Kazanım doksan bir soru bire geçmek istiyorum. doksandan doksan indiği için burada öklit yapabilirim diyorum. Öklit'te h kare eşittir P çarpı K formülünü kullanacağız. H dediğimiz altı, P dediğimiz üç, K dediğimiz şey de x arkadaşlar. otuz altı eşittir üç x'ten aradığımız x uzunluğu on iki olarak geliyor. İkinci soruda yine doksandan doksan indi. Öklit kullanmak aklıma geldi. X'in karesi yakındaki çarpı tamamı diyeceğiz. X kare eşittir iki çarpı sekiz diyeceğiz. Aradığımız x değeri dört olarak gelecek arkadaşlar. Üçüncü soruda da doksandan doksan indirmiş ve biz A C uzunluğunu bulabiliriz altı, sekiz, on üçgeninden. Alan olan son öklit bağıntısından faydalanacağım arkadaşlar. on çarpı x eşittir altı çarpı sekizden aradığım x uzunluğu dört nokta sekiz olarak gelecek. Kazanım doksan ikide birinci soruya bakmak istiyorum. İki kere öklit uygulayacağım. İlkini bu mavi üçgende uygulamak istiyorum. dördün karesi iki çarpı H D'den H D uzunluğumuz arkadaşlar sekiz olarak gelecek. H D'ye sekizi yazmak istiyorum. Daha sonra büyük üçgenimize bakmak istiyorum arkadaşlar. Büyük üçgende de doksandan doksan inmiş. Burada da bir öklit bağıntısını uygulayalım birlikte. altı, altının karesi eşittir iki çarpı sekiz artı x diyeceğiz. Buradan aradığımız x uzunluğu otuz altı bölü iki on sekiz, on sekizden sekizi çıkarsanız x uzunluğu on olarak gelecek arkadaşlar. Bu soruda da iki kere öklit uygulayacağız arkadaşlar. Öncelikle dört ve dokuzu verdiği için, iki kenar uzunluğu verdiği için soldaki üçgende, yani şu sizin için çizdiğim kırmızı üçgende ökliti kullanacağız. B E'nin karesi eşittir dört çarpı dokuzdan B E uzunluğunuz altı olarak gelecek. doksandan doksan inen bu mavi üçgene bakmak istiyorum. Bu sefer dördün karesi eşittir altı çarpı x'ten on altı bölü altı gelecek arkadaşlar. Sadeleştirme işlemi yaparsak bu da sekiz bölü üçe eşittir. Üçüncü soruya baktığımda üçüncü soruda altı, sekiz, on üçgenini görüyorum arkadaşlar. Buraya on yazmak istiyorum. onu bulduktan sonra E C uzunluğunu da bulabiliriz. Hani o dördüncü bağıntı vardı ya. altı çarpı sekiz eşittir on çarpı E C. Buradan aradığımız E C uzunluğu kırk sekiz bölü on, yirmi dört bölü beş geliyor arkadaşlar. Kırmızı üçgene bakmanızı istiyorum. doksandan doksan inmiş ve E C uzunluğunu az önce yirmi dört bölü beş olarak bulduk arkadaşlar. Burada altının karesi eşittir yakındaki çarpı tamamı diyeceksiniz. Rasyonel sayılarla uğraşacağız ama gelin birlikte yapalım. altının karesi otuz altı, yirmi dört bölü beş çarpı X artı yirmi dört bölü beşi yazıyorum. Sadeleştirmeyi yapayım. Her ikisi de on ikiye bölünüyor. üç ve iki demek istiyorum. İçler dışlar çarpımı yaparsam on beş bölü iki eşittir x artı yirmi dört bölü beş olacak. yirmi dört bölü beşi diğer tarafa eksi yirmi dört bölü beş yapıyorum. Payda eşitlediğimde beş ve iki ile çarptım. yetmiş beşten kırk sekiz çıktığında yirmi yedi geliyor arkadaşlar. Paydamız da on oldu. Sorumuzun cevabı yirmi yedi bölü ondur diyoruz. Kazanım doksan üç. Birinci soruda dört çarpı bir dört. Kök içerisine alırsak bu uzunluk iki gelecek arkadaşlar. Öklit yaptım. H kare eşittir P çarpı K. Daha sonra bir, iki ve şu üçgende doksanın karşısına kök beş yazmak istiyorum. Benden neyi istiyorsun? X uzunluğunu istiyorsun. X uzunluğunu bulmak için şunu yapacağım arkadaşlar. Burası beş. beşin karesi yakındaki çarpı tamamı diyeceğim. Sizler farklı adımlarla da X'i bulabilirsiniz. A D'yi bulabilirsiniz, A C'yi bulabilirsiniz. Sonra adım adım gidersiniz. Büyük dik üçgene bakarsınız. Bir şekilde çıkar. Ben en kestirme bunu düşündüm. beşin karesi eşittir kök beş çarpı x artı kök beş. yirmi beşi kök beşe böldüğümde beş kök beş gelecek arkadaşlar. Bu da x artı kök beşe eşit olacak. Aradığım x değeri dört kök beş olarak buluyorum. İkinci soruda şuraya h diyelim arkadaşlar. doksandan doksan inmiş. H'nin karesi dokuz çarpı dörtten otuz altı. Aradığınız h değeri altı olarak geldi. altıyı bulduktan sonra A B D üçgenine bakmanızı istiyorum. A B D üçgeninde Pisagor bağıntısıyla A B kenarının uzunluğunu bulabiliriz. A B'nin karesi eşittir dokuzun karesi artı altının karesinden otuz altı ile seksen biri toplarsam yüz on yedi gelecek. A B eşittir kök içerisinde yüz on yedi. yüz on yedi dokuz çarpı on üç demektir arkadaşlar. dokuz dışarıya çıktı ama on üç dışarıya çıkamadı. Uzunluğu üç kök on üç olarak bulduk. Soru x uzunluğunu istiyor. X uzunluğunu bulmak için Öklit'in o ikinci teoremini kullanacağım yine. Şurada dokuz var arkadaşlar. Yakındaki çarpı tamamı yapacağım. dokuzun karesi eşittir yakındaki çarpı tamamı. Tamamının uzunluğu üç kök on üçtü. seksen bir bölü üç kök on üç. Sadeleştirmeyi yapıyorum. yirmi yedi bölü kök on üç. Daha sonra da eşleniğiyle çarptığımda yirmi yedi kök on üç bölü on üç geliyor arkadaşlar. Tekrar etmek istiyorum. Her tarafı üç kök on üçe böldüm. Daha sonra burada sadeleştirme işlemini yaptım. yirmi yedi bölü kök on üç geldi. Daha sonra da paydanın eşleniğiyle çarpıp bu adıma geçtim arkadaşlar. Bazen e, anlatırken hızlı işlem yapmak adına işlemleri atlıyorum. Anlaşılmıyorsa lütfen yorumlara yazın hocam. Bütün işlemleri tek tek adım adım görmek istiyoruz diye. Bundan sonraki videoları öyle çekeyim. Ama Fen Lisesi kitabından soru çözdüğüm için işlemler sizin için bence çerez. Onun için çok işlem yapmıyorum arkadaşlar.
Üçüncü soruya baktığımda şuraya h diyerek h'nin karesi eşittir dokuz çarpı on altı yapacağım. Burada kök içine alacağım arkadaşlar. Kök içine aldığımda ayrı ayrı köklerde çarpabiliriz. Köklü ifadelerde çarpmanın bu şekilde yazılma özelliği vardı arkadaşlar. üç ve dört olarak, yani uzun uzun dokuz ile on altıyı çarpıp yüz kırk dört bulmakta zaman kaybetmiyorum. Ayrı ayrı köklerden çıkardığımda h uzunluğunu on iki olarak buluyorum arkadaşlar. Buradaki üçgene baktığımda dokuz, on iki, on beşi görüyorum ve buraya on beş yazmak istiyorum. Alttaki üçgende ise on iki, on altı, yirmiyi görüyorum. Daha sonra büyük üçgende h'nin karesi eşittir p çarpı k'yı uygulayacağım. on beşin karesi on beş çarpı on beş yazmak istiyorum. Eşittir x çarpı yirmi. Sadeleştirme işlemi yapacağım. Onun için böyle çarpım durumunda yazdım. beşe böldüm dört, beşe böldüm üç. on beş çarpı üç kırk beş, kırk beşi dörde böldüğümde x uzunluğu kırk beş bölü dört olarak geliyor. Kazanım doksan dörtte birinci soruya bakıyorum arkadaşlar. İkizkenar üçgende yükseklik indirmek istiyorum. Bu doksanı indirdiğimde taban on altı olduğu için sekiz ve sekiz şeklinde bölüşecekler. Daha sonra büyük üçgene bakacağım. Büyük üçgen doksandan doksan inmiş arkadaşlar. X uzunluğunu istediği için x'in karesi olarak yazıyorum. X'in karesi yakındaki çarpı tamamı. sekiz çarpı yirmi. İçerisine aldığımda aradığım x uzunluğu sekiz kök üç olarak geliyor arkadaşlar. İkinci soruda yine ikizkenar üçgeni kullanacağız arkadaşlar. Bu sefer büyük üçgenimiz ikizkenar dik üçgen, yani kırk beş kırk beş doksan üçgeni. Burada doksanı indirdiğimde hipotenüs uzunluğu on olduğu için beş ve beş olacak şekilde bölüştüler arkadaşlar. dokuzu beş ve dört olarak ayırdım çünkü sağ tarafta da bir de bir var. Muhteşem üçlüyü hatırlayalım lütfen. Muhteşem üçlüde beş, beş ve beş olması gerekiyor arkadaşlar. Bu parçaların boyları birbirine eşit olacak. Şuraya beşi yazdım. Buradaki üçgene bakmanızı istiyorum. beş, dört ve x. X'in karesi eşittir beşin karesi artı dördün karesinden aradığımız x uzunluğu kök içerisinde kırk bir gelecek arkadaşlar. Üçüncü soruya bakıyorum arkadaşlar. Büyük üçgen, ikizkenar üçgen, A D C üçgeni de dik üçgen. A D C üçgeninde D C uzunluğunu on olarak bulursunuz. altı, sekiz, on üçgeni. Bu dik üçgende doksanı indirdiğimizde gelin şuraya A diyelim, şuraya da B diyelim ve ayrı ayrı A ve B uzunluklarını hesaplayalım. Önce A'yı hesaplamak istiyorum. altının karesi yakındaki çarpı tamamı diyeceğim. altının karesi eşittir A çarpı ondan A uzunluğu üç nokta altı olarak geldi arkadaşlar. Buraya üç nokta altıyı yazıyorum. ondan üç nokta altıya çıkarabilirsiniz. Veya hocam ben şunu yapmak istiyorum. sekizin karesi Yakındaki çarpı tamamı demek istiyorum. sekizin karesi B çarpı ondan aradığınız B uzunluğu altı nokta dört olarak gelecek arkadaşlar. Gerçekten üç nokta altı ile altı nokta dördün çarpımı gerçekten üç nokta altı ile altı nokta dördün toplamı ona eşit arkadaşlar. İlk adımda A B C üçgenine ikizkenar demiştik. İkizkenar olduğu için yüksekliği indirdiğimiz zaman tabanı iki eşit parçaya bölmüş olmamız gerekiyor. Yani sağdaki parça altı nokta dört ise soldaki parçanın uzunluğu da altı nokta dört olması gerekiyor arkadaşlar. Şu parçanın uzunluğu altı nokta dört olacakmış. Diyeceksiniz ki x ile üç nokta altının toplamı altı nokta dört. üç nokta altıyı diğer tarafa attığımızda x uzunluğunu iki nokta sekiz olarak bulacağız arkadaşlar. Kazanım doksan beşte birinci soruda A B C D şekli bir kareymiş. Bunu uzattığım zaman arkadaşlar buraya doksan olarak geldim. Yukarıda dört ve dokuzu görüyorum. Aşağıya da dört ve dokuzu yazıyorum. Şurası H olarak düşünürsem F A B üçgeninde H'nin karesi dört çarpı dokuzdan aradığınız H uzunluğu altı olarak gelecek arkadaşlar. Bu bir kareydi arkadaşlar. Bu uzunluk karenin bir kenar uzunluğuna eşit. Karenin bir kenar uzunluğu nedir? on üçtür. Yukarıda görüyorsunuz dokuz artı dört yaptım arkadaşlar. Bu parça altı birim ise buraya ne kalacak? on üç eksi altıdan yedi kalacak arkadaşlar. İkinci soruya bakıyorum. A D C üçgeni bir dik üçgen. Nereden biliyorum bunu? Dikdörtgen olduğu için D açısı doksan derece. doksandan doksan indiği için altının karesi eşittir dört çarpı E C diyoruz. Ve buradan E C uzunluğu dokuz olarak geliyor arkadaşlar. Bugün çözdüğüm sorulardan birinde altı, dokuz, üç kök on üç üçgenini görmüştünüz arkadaşlar. Pisagor'la otuz altı artı seksen birden e, x uzunluğuna ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu soruyu çözmenin birkaç yolu olabilir. Ben eş üçgenleri kullanmayı seviyorum. Eş üçgenleri kullanmaya da alışkın olun arkadaşlar. onuncu sınıfta bol miktarda eş üçgenleri kullanacağınız sorularla karşılaşacaksınız. Hemen giriş yapalım. Öncelikle az önceki ikinci soruda çözdüğüm üzere işte altının karesi eşittir dört çarpı E C demiştik hatırlarsanız. E C uzunluğunu dokuz olarak bulmuştuk. Şimdi yapacağım şey ise açıları yerlerine yazmak. Şu şekilde buraya alfa diyorum. Yine doksanları gördüğümde açı yazmaları biliyorum arkadaşlar. Beta oldu, alfa oldu. Burası doksan olduğu için burası beta, burası alfa oldu. Dikkat etmenizi istediğim bir diğer nokta ise alfa ve beta'nın arasında kalan kenar uzunluğu sağdaki ve soldaki üçgende birbirine eşit. Çünkü A D kenarı, C B kenarı. Bunlar aynı dikdörtgenin kısa kenarları olduğu için soldaki ve sağdaki üçgenlere eş üçgenler diyorum. Hangi eşlik var onu da sizin için yazmak istiyorum. Benden ders dinleyen öğrenciler eşlikteki sıralamanın önemli olduğunu ve eşlik türünün adının yazılması gerektiğinin çok önemli olduğunu bilirler arkadaşlar. Sizden rica ediyorum, bu sene eşlik ve benzerlik konusunun üzerinde çok durun. Ve belki yorulacaksınız, belki uzun gelecek ama üçgenlerin sıralamasını doğru bir şekilde yazın ve hangi eşlik ya da hangi benzerlik türünü kullanıyorsanız altına da o bilgiyi yazın arkadaşlar. Üçgenlerimiz eş olduğu için alfanın karşısındaki kenar uzunlukları birbirine eşittir. Burayı dört olarak buluyorum. E C uzunluğunu dokuz olarak bulmuştunuz arkadaşlar. Tamamı dokuz olduğu için x'e beş kalacak arkadaşlar. Kazanımlardaki sorularımız bitti. Ben yine sizin için konu pekiştirmeden içlerindeki en zor soruyu seçip çözmek istiyorum arkadaşlar. Diğer sorular kazanımdaki sorularla ilişkili, benzer. Onları rahatlıkla çözeceksiniz. Belki bunu bu bir tık zor gelebilir size. Onun için birlikte yapalım istedim. Sayfa doksan altıdayım arkadaşlar. B A uzunluğuna A demek istiyorum. D C uzunluğuna B demek istiyorum. Öncelikle yukarıdaki üçgende Öklit'in ikinci bağıntısını beraber yazalım. A'nın karesi eşittir dört çarpı tamamı. A'nın karesi eşittir dört çarpı B C. Alttaki üçgende ise B'nin karesi eşittir beş çarpı B C gelecek. B'nin karesi eşittir beş çarpı B C. Bakın taraf tarafa çarpma bölme yapabiliyorduk. Burada B C'nin yok olması için bölme yapacağız. Veya hocam bu benim aklıma gelmedi diyorsanız sorunun ne istediğine bakalım. D C yani B bölü A B A'yı istiyor. B bölü A nedir diye soruyor. Yani demek ki bir oran kullanmam gerekiyor. Eşitliğin her iki tarafında bölme işlemi yaparsak B C'ler birbirine götürecek. A bölü B kök içerisine alıyorum. dört iki olarak çıktı ama kök beş kök içerisinde kaldı. Soru benden B bölü A'yı istediği için bir takla atıyorum ve sorunun cevabı kök beş bölü iki olarak geliyor arkadaşlar. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğenip yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.